Açık iletişim hem belediye yönetimini hem organizasyonel yapıyı, belediye yönetiminin organizasyonel yapısını hem de bu organizasyonel yapıyla, belediye yönetimiyle çevreyi, sosyal çevreyi yani vatandaşı bütün katmanlarıyla kucaklayan, sinerji oluşturan bir etkileşime sahiptir. Bunu gerçekleştirmek, yani iyi ki benim şehrimde bu belediye var. İyi ki benim şehrimde belediye bu çalışmaları yapıyor, bu faaliyetleri yapıyor. Buna sahiplenmek, buna katkı vermek, katılım sağlamak, karşılıklı olarak bu interaktif ilişkiyi sürdürmek son derece önemli, bunu başarmak. Ben bunu hedefliyorum. Yani elbette belediye aktif, aktif bir şekilde sorumluluklarını yerine getirecek. Ama bir taraftan da istiyorum ki vatandaş, vatandaşlarımız, hemşehrilerimiz katılımlarıyla, bu duydukları güvenle, bu iletişim güvenliğiyle, iletişim güveniyle, bu samimiyetle belediye yönetimiyle buluşsunlar ve katılsınlar. Bunu gerçekleştirelim. Bu güveni sağlayalım. Benim önemli hedeflerimden birisi de bu.